Anne, babam beni istemiyor artık. Bana neler dedi bir bilsen. Ben o anı silmek için her şeyimi verirdim. Sanki kızına değil de yabancı birine bakıyordum. Nefret ettiği birine bakıyordum. Babam beni hayatından çıkardı anne. Belki de evimizden son kez çıktım. Ama ne hayal ettim biliyor musun? Orada kapıda olmanı. Yaşıyormuşsun. Ölmemişsin. Ben de hiç sormasam bunca yıldır neredeydin diye. Çünkü geldin. Gelmen gereken zamanda yanımda oldun. Keşke hiç gitmeseydin anne. Belki o zaman başka biri olurdu. Gidecek bir yerim olurdu. Nejat.
Nasıl buldun beni?
Yalnız kalmak için buraya gelirsin diye düşündüm. Gideyim mi?
Gitme.
Şevket Bey'le konuşmaya gittim. Tüm sorumluluğu üzerime alıp her şeyi anlatmak istedim ama izin vermedi. O yüzden sana ne dedi diye sormaya korkuyorum.
Sorma.
Suna, sana bunları yaşattığım için çok üzgünüm. Nasıl telafi edeceğim bilmiyorum ama bir yolunu bulup babanla aranı düzelteceğim. Çok ağlamışsın sen.
Ağlamadım.
Şu haline bak. Hepsi benim yüzümden.
Tamam, ağlamayacağım artık. Sadece ne biliyor musun? Kendimi çok, çok ıssız hissediyorum. Terk edilmiş hissediyorum. Babam benim evim Nejat. Başımı koyduğum yastık onun kır saçlarıydı. O karyola onun çalışmaktan eğrilmiş beliydi. Geceleri huzurla uyumamı sağlayan şey onun tebessümüydü. Benim evim yok artık.
Yanılıyorsun. Kayra ile ben varız. Biz senin eviniz. Seni evine götürmeye geldim Suna. Hadi evimize gidelim.
Kayra uyumuş mudur?
Bakalım.
Kuzum benim. Hiçbir şeyden haberi yok. Nejat, ben bu akşam Kayra'yla yatabilir miyim?
Sen nasıl istersen. Ben odamdayım, bir şey olursa seslen, tamam mı? İyi geceler.
Sana da. Güzel kızım benim. Sen hiç büyüme, tamam mı? Büyüyünce üzülüyorsun.
Anneciğim, uyumaya mı geldin?
Eğer rahatsız olmazsan bu gece yanında yatacağım bir tane.
Sen üzgün müsün anneciğim?
Yorgunum biraz.
Tamam hadi uyuyalım, dinlenelim o zaman.
Tamam. Baba? Ne işin var senin burada?
Ben çok büyük bir hata yaptım. Seni çok üzdüm, özür dilerim.
Gerçekten mi?
Beni affedebilecek misin?
Çok ağır şeyler söyledin bana.
Biliyorum. Biliyorum, farkındayım. Çok sinirlenmiştim. Kendime hakim olamadım. Ama sonra anladım. Sen yanlış bir şey yapmadın. Küçükken her ağladığında sana ne dediğimi hatırlıyor musun?
Yüzüne yağmur yağmış. Kalbi çiçek açmış. Boş yere üzülürmüş.
Babasının süsüymüş.
Baba.
Anne. Ben erken uyandım ama sen hala uyuyordun.
Günaydın balarım. Hiç duymamışım uyandığını.
Sen ağladın mı?
Yok merak etme. Rüyamda ağlamışım.
Kötü bir rüya mıydı?
Değildi.
Olsun. Sen yine de unut o rüyayı. Hadi elimizi yüzümüzü yıkayalım.
Tamam balarım benim. Hadi kalk hazırlanalım hadi. Ay.
Hadi.
Çok konuşma, ısırırım yanağını.
Ben yakalayacağım seni o zaman. Tamam hadi.
İyi misin?
İyi miyim? Pardon, özür dilerim. Sizi görmedim.
Önemli değil.
Tatlım iyi misin?
İyi miyim?
Kusura bakmayın.
Yok, hiç sorun yok.
Benden kaçarsan böyle olur işte Kayra böceği.
Yine kaçarım.
Yine kaçarım.
Bakalım. Gül, karanfil. Aa, sarı papatya var. Anne sen sarı papatya çok seversin.
Evet bir tanem gel bakalım. Gel gel gel.
Anne ben salıncakta sallanmaya gidiyorum.
Tamam bir tanem. Dur gel çantanı ver bana gel. Gel bir de öpücük alayım. Hadi görüşürüz.
Kusura bakmayın Berin Hanım. Şu an Aylin'i oynayacak halde değilim.
Şekerparem. Koş bakayım babaya. Koş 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 koş. Oo ne kadar büyümüş benim kızım, ne kadar büyümüş, ne kadar büyümüş böyle. Bana bak, parka gidelim mi seninle? Gidelim mi parka? Salıncakta sallanalım mı? Kaydıraklardan kayalım mı? Hadi gidelim. Hadi gidelim güzel kızım, gel.
Abla, bana şu sarı papatyalardan verir misin?
Vereyim ablam.
Birazcık çabuk.
Tamam. Al bakalım. 20 lira.
Bu olur mu?
Yalnız 10 lira daha vereceksin.
Aa, benim bu kadar param var.
Çiçek mi alıyorsun sen?
Benim yabancılarla konuşmam yasak.
Bu küçük ablanın 10 lirası eksik be ablacığım.
Buyurun.
Sağ ol ablam.
Tamam, ben verdim senin 10 liranı. Artık konuşabilir miyiz?
Çok teşekkür ederim. Annem çok sevinecek.
Annen mi?
Hı hı.
Kayra. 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 Pardon. Pardon, pardon. Böyle at kuyruklu sarışın küçük bir kız gördünüz mü? Kayra.
Suna?
Nejat, Kayra yok. Kayra'yı bulamıyorum.
Nasıl yok?
Yok, ben bankta oturuyordum. Bir baktım yok.
Tamam bekle, geliyorum oraya.
Ne yapacağım ben Nejat?
Anne!
Kayra. Ay. Çok korkuttun beni. Tamam Nejat, buldum.
Suna bittim burada. Geliyorum, bekle beni.
Gel tamam, bay bay. Neredeydin bir tanem? Çok korkuttun beni.
Anneciğim özür dilerim. Seni ağlarken gördüm. Belki sıkılırsam birazcık daha iyi olursun diye düşündüm.
Çok teşekkür ederim ama bir daha gözümün önünden ayrılmak yok, tamam mı?
Tamam. Özür dilerim anneciğim.
Küçük hanımı çiçekçinin önünde buldum. Kızınızmış.
Evet, çok teşekkür ederim. Ben hiç yapmaz normalde böyle, ben çok korktum.
Tahmin edebiliyorum.
Bir tanem. Hadi sen git oyna, bak gözümün önünden ayrılmak yok, tamam mı?
Tamam söz.
Buyurun şöyle oturun isterseniz biraz.
Teşekkür ederim.
Çok tatlı bir kızınız var.
Öyledir.
Size pek benzemiyor ama.
Evet, babasını çekmiş. O da birazdan burada olur.
Babası da sarışın mı?
Evet, sarışındır Nejat, Kayra gibi.
Eşinizin adı Nejat demek.
Hı hı.
Peki ya sizin adınız ne?
Aylin.
Çok hoş bir isminiz var. Ne kadar güzel bir ailesiniz. Aylin, Nejat, Kayra.
Teşekkür ederiz. Sizinki nerede?
Benimki
Evet sizinki. Nerede?
burada değil maalesef. Biz biraz uzağız birbirimize.
Ya. Üzüldüm.
Teşekkür ederim.
Geldin mi Nejat?
Geldim sayılır. Hala parktasınız değil mi?
Evet parka girince hemen görürsün bizi zaten.
Tamam geliyorum.
Tamam haydi bay bay.
Gelmiş mi eşiniz?
Evet şu yakınlara park etmiş birazdan görürsünüz. Kayra! Kayra gel bir tane.
Geldim.
Terlemiş misin bakayım?
Oh.
Getir bakayım sırtına. Bakayım bakayım ha. Geldi baban.
Baba!
Hoppa! Yavaş düşüreceksin beni.
Baba, anneme hiç kızma. Hepsi benim suçum.
Hayır bir suçlu varsa o da benim. Gözlerimi hiç üzerinden ayırmamalıydım bir tane.
Nasıl oldu bu iş? Anlatmak ister misin?
Hı hı. Anneme çiçek almaya gittim ama çiçekçi birazcık uzakmış.
Neden ayrılıyorsun annenin yanından?
Çünkü annem ağlıyordu. Eğer çiçek alırsam birazcık daha iyi olur diye düşündüm.
Annen ağlıyordu demek.
Önemli değil o boş ver. Allah'tan bir kadıncağız bulmuş getirmiş sağ olsun.
Sağ olsun gerçekten. Nerede bir teşekkür edeyim.
Aa, demin buradaydı. Ya Nejat ya başka bir alıp götürseydi. Vallahi düşündükçe kötü oluyorum ya.
Tamam Aylin'cim sakin ol. Kötü bir şey olmadı ya. Hadi gidelim.
Eşyaları alayım ben.
Bak bakalım bana. Dersini aldın değil mi küçük hanım?
Gidelim.